Tarihinde elim bir kaza sonucu kaybettiğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'ten boşalan belediye başkanlığına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun belediye başkanlığının boşalması halinde yapılacak işlemler başlıklı kırk beşinci maddesi gereğince gizli oyla belediye başkanı seçilmesi konusunu değerlendirmesiyle ilgili teklif.
Evet, konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili öneriniz var mıdır? Peki. Sesi bir mikrofon gönderebilir miyim?
Değerli belediye başkanlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, basın mensupları, e, bürokratlarımız ve misafirlerimiz. E tabii bugün bu mecliste konuşmak gerçekten çok zor. Çok zor bir şey yapıyoruz. Şu an gözlerin içine bakıyorum resmi karşımda. Bugün on yedi ilçede e, bütün Manisa halkı onu andı. E, lokması döküldü, dualar edildi. Ruhu şad olsun, bütün dualar ona gitsin. Türkiye'nin gözleri tabii ki yedi gündür yaşlı. Hepimiz aynı durumdayız. Manisa bir sevda seline döndü, biz aktı gitti. Ee, çok üzgünüz ama Sayın Başkanım sizlerin de dediği gibi bugün e, bir seçim yapmak durumundayız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Ferdi Zeyrek'in yerine e, Besim Dutlulu'yu öneriyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak.
Teşekkürler. AK Parti grubu bir öneriniz var mıdır?
Ses gel. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi e, arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, e, Büyükşehir Belediye'mizin çok değerli çalışanları, kıymetli misafirlerimiz. Ben de AK Parti grubu olarak e, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, tabii Ferdi Başkanımız bizim başkanımızdan öte arkadaşımız, dostumuzdu Manisa'da e, beraber e, çocukluk, gençlik ve bugüne kadar yaşantımızı getirdik. AK Parti grubu olarak da Manisa'mızın, ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Çok derin bir üzüntü içerisindeyiz. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, hani aday çıkarması noktasında e, Ferdi Başkanımızın hatırına da binaen e, kabul ediyoruz. Bizim bir adayımız yok. İnşallah da hayırlısı olur bundan sonra diyoruz başkanım.
Teşekkürler. M H P grubu adına.
Sayın Başkanım, çok değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, belediye başkanlarım.
Mikrofonları kürsüye alır mıyız? Ama tamam, oraya geçiyorum şöyle. Arkadaşlar mikrofonları kürsüye.
Arkadaşlar şu mikrofon Arda, Arda Yavuz. Şu mikrofonları kürsüye bir zahmet ya.
Önder Başkanım yardımcı olun. Önderciğim çok sağ olun. Varlığın bize güç veriyor.
Değerli meclis üyelerimiz, değerli, değerli başkanım, değerli divan, değerli meclis üyelerimiz, değerli Manisalılar. Öncelikle çok zor bir hafta geçirdik hepimiz ve hepimiz çok üzüntülüyüz ve etkilendik. Hem iyi bir insanı, hem bir yol arkadaşını, hem çok büyük ve çok başarılı, daha da güzel işler yapacak olan bir belediye başkanını kaybettik. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü Genel Başkanımızın katılımıyla bir toplantı yaptık. Orada bütün belediye başkanlarımız, ki ben hepsine teşekkür ediyorum, şunu söyledik hep beraber ağız birliği ederek: böyle bir göreve talip olunmaz. Böyle bir görev istenmez. Böyle bir görevi hiçbir belediye başkanı kolay kolay yapmak istemez. Ama ne yazık ki hayatında gerçekleri var. Birimiz belediye başkanı o devam edecekti. Biz ve genel başkanımıza şunu söyledik. İsterseniz dedik bir meclis üyemiz, isterseniz bir belediye başkanımız, kim olursa bir şekilde bu görevi kabul edecek ve devam edecek. Buna biz bir şey söyleyemeyiz. Ve genel başkanımız da bunu olumlu karşıladı. O günden beri de gene belediye başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Kimse hiçbir şekilde ne kulis yaptı, ne bir haber yaptırdı, ne hiç. Biz tamamen işimize yoğunlaştık. Yasımızı tuttuk. Tabi bundan sonra genel e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir hayali vardı. Bir Manisa hayali vardı. Bizim, ben de olsam veya başka bir belediye başkanı olsa hiçbirimiz Ferdi Başkan'ın yerini doldurmak için bu göreve gelmedik. Onun kadar başarılı bir belediye başkanı olmak, onun kadar sevilmek çok zor. Öyle bir iddiamız da yok. Ama bundan sonra bu bir bayrak devamıdır, bayrak taşım, taşıyıcılığıdır. Onun yarım bıraktığı hayalleri, o her cümlesinde her zaman Manisa derdi, Manisam derdi, Manisa'nın on yedi ilçesinden bahsederdi. Soma ile ilgili, Gördes'le ilgili, Kula ile ilgili, Kırkağaç'la, Salih'le, Turgutlu ile ilgili, tabii ki Merkez Şehzadeler, Yunus Emre ile ilgili hayallerini anlatırdı. Daha güzel Manisa hayali vardı. Ya o hayallerini gerçekleştirebilmek için bir adım atabilirsek bizim için ne mutlu.
Genel Başkanımız üç şeyden bahsetti. Birincisi Manisa'ya sahip çıkacak bu yeni belediye başkanı olacak. Elimizden geldiğince Manisa için çalışacağız. O konuda hiçbir e, soru işareti olmasın ve ben eminim buradaki tüm belediye başkanlarımız, tüm meclis üyelerimiz bu konuda bizlere de destek olacak. Ve hep birlikte aynı onun misyonuyla diğer siyasi partileri de ayırt etmeden partiler üstü misyonla Manisa'ya hizmet edeceğiz. Hep beraber. Manisa Ferdi Zeyrek'in ailesi ona emanet olacak dendi. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Değerli başkanımız Ferdi Zeyrek'in eşi, çocukları hepimizin emanetidir bundan sonra. Tüm Manisa'nın emanetidir. Manisa Büyükşehir Belediyesi emanetidir. Bu konuda da çok çalışacağız. Ve hayalleri, o hayaller içinde dediğim gibi çok çalışacağız. Ben Manisa Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına da şunu söylemek istiyorum. Ferdi Zeyrek şunu isterdi. Tabii ki yasını tutacağız, tabii ki üzüleceğiz. Çok üzüldük hepimiz ama onu, onu onur etmek için, mutlu etmek için hepimizin çok çalışması lazım. Onun kurduğu bir sistem var. O sistemi tabii devam edeceğiz. O sistemle ilgili öyle köklü değişiklikler yok. Onun üstüne bir adım daha yapabilirsek ne mutlu, bir adım daha ileri gidebilirsek. O konuda da ben tüm Büyükşehir Belediye çalışanlarından, hem sahadaki emekçilerden hem beyaz yakalı merkezde çalışan arkadaşlardan şunu rica ediyorum. Lütfen Ferdi Başkan başkanımız ve bizi görüyormuş gibi çalışalım. Bu bizim için bize kalan en büyük görevdir. Ben e, değerli AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyelerine de teşekkür ediyorum. Ya böyle birlik beraberlik sağladıkları için, gösterdikleri için emin olun hep beraber çalışacağız. Aynı onun yaptığı gibi bir cenaze gördük. Türkiye'de sayılır böyle cenaze. Her siyasi partiden insan verdi, herkes ağlıyordu. On binlerce, yüz binlerce kişi vardı. Tüm Türkiye ağladı, tüm Türkiye üzüldü. Öyle bir insandı. Ben hep benim belediye başkanı arkadaşlarımla hep ona örnek veririm. Ferdi Başkan'la kavga etmek çok zordu. Bu kadar düzgün, bu kadar kibar, bu kadar kaliteli bir insan çok zor gelir. Bizim dediğim gibi onun seviyesine gelme şansımız yok. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben altı sene boyunca Akhisar'da onu yapmaya çalıştım. Akhisar halkıyla el ele belediye yönettik. Akhisar'ın sivil toplum örgütleriyle, oda başkanlarıyla, muhtarlarıyla el ele yönettik. Gene onu yapacağız. Gene burada bir Allah'tan belediye başkanlarımız var, meclis üyelerimiz var. Gene oda başkanlarımız var, muhtarlarımızı hep beraber yönetmeye çalışacağız ama onun gibi olması mümkün değil. Öyle bir amacımız da yok. Dediğim gibi Manisa bundan sonra bize emanet. Elimizden geleni yapacağız. Sizlerden de tüm siyasi partilerden, başka kendi belediye başkanları olmak üzere hepinizden destek bekliyorum. Umuyorum güzel şeyler yaparız. İnsanların gönlüne girmeyi başarırız bizler de onu Ferdi Başkan gibi. Bir de bilgi olarak söyleyeyim. Yani e, bunu tüm belediye başkanları daha önce konuştuk zaten. Herhangi bir tebrik ziyareti, çiçektir, şeydir, bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü inanın tebrik, tebrik edilecek, kutlanacak hiçbir şey yok. Keşke Ferdi Başkan yaşıyor olsaydı da biz Akhisar'da devam ediyor olsaydık. Yani gerçekten üzgünüz. Böyle bir görevi sırtlanmak da kolay değil. Ben hepinize teşekkür ederim. Manisa'mıza inşallah bundan sonrası hayırlı olur. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım.
Ben de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun başkanım. Ee, Haziran ayı, Haziran ayı toplantımız on yedi Haziran Salı günü, yani yarın saat on sekiz sıfır sıfırda yapılmak üzere toplantıyı kapatıyorum. Teşekkürler.
Benim herkesin mikrofonuna bakmam lazım. Şu mikrofon işini çözmemiz lazım şu Manisa'da ya. Bu benimkisi. Benim seninki de mi? Abi ya burada Manisa'nın belediyenin
Manisa'nın var, Manisa'nın var.
var ya abi İzmir'den gelenler
Yalnız hepsi İzmir'den gelenler birbirinize takışıyorsunuz. Bize alakası yok.
Bence Büyükşehir'in mikrofonu. Güzel mi? Mikrofonları kim alacak? Ense mikrofonları alsana be.
Mikrofonumu alsana.
Bana bak, mikrofonu alsana. Ya ama ben altı yüz dört yüz mikrofonu bulamadım.
Orada çekmiyor ki. Çekiyor mu? Çok sağlam sağlıklı değil ya.